Knight Online arkadaşlar, ben Muharrem Çobanoğlu. Gece savaşına geldik. Ee, klan lideri olarak sadece iki üç kişi var. Şu anda Commander listesini açıklamadı. Evet arkadaşlar, Commander oldum, görüyorsunuz. Online tarihinde ilk defa Commander oldum arkadaşlar.
Bu da zafere kapak olsun.
Çok tatlıyım, çok güzelim. Evet arkadaşlar, şimdi yazı yazmayı öğreneceğiz. <laughs> Bilgilendirme videosu olarak. Ee, fotoğraf alıyorum beyler. Sınır var mı?
Efendim?
Sınır var mı?
Sanırım şey yani istediğin kadar yazabiliyorsun yani.
Evet arkadaşlar, bütün Cyhper ailesine selam olsun yazdım. Teşekkür ederiz. Bu arada e, Zafer çok sevdiğim bir arkadaşımdır. <laughs> Ondan sonra kimler var? E, Nalan bu arada P M'si. Batuhan var. E, iki kardeşim var. E, başlayacağız arkadaşlar. Bunun özel bir yeteneği var mı lan?
Kanki onun hiç özel bir yeteneği yok. Sadece yazı yazabiliyorsun.
Deh. Deh tıgıdık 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 deh tıgıdık tıgıdık tıgıdık.
Şey, kütük devirelim biraz.
Tamam, kütük devirelim. Arkadaşlar belli bir seviyede değilseniz bu gibi savaşlarda e, kütük devirme denen bir şey var. O kütüğü deviriyorsunuz ve adamlar ölüyor. Ölünce de National Point geliyor. Delos Savaşı'nda da arkadaşlar hep hepimiz şey oluyoruz. E, biz de katılıyoruz. Bir klanı destekliyoruz mesela. O, o aletin adı ne arkadaşlar? Ee, bir tane bir alet var. Her gün aldı, her Delos Savaşı'nda alıyoruz.
Şurada var lan bak.
Ee, ama adını unuttum arkadaşlar. O aleti alıyorsunuz ve o Nova atıyor. Alıyorsun. Güzel bir şey. Delos Savaşı'na ezikler öyle katılıyor diyelim. Ee, başka ne anlatabilirim? Delos Savaşı'ndan haricinde arkadaşlar. Bu savaş var. Bu savaşta da fazla yapacağımız bir şey yok. Ee, kütük atıyoruz. Sonra Inos göçmenleri kesiyoruz. Şu Refuge diye denilen göçmenleri kesiyoruz. National Point kasıyoruz. Yani genel anlamlarında bu olay böyle arkadaşlar. Devam edelim bak. Bir de arkadaşlar, ha, geldi E M C'ler. Bastım. Bas. Kütükleri at. Önünden geçtin hala. Görmedin.
Klanımda Tra- Trabzon'a da yer vermek istiyorum. Kendisi Cypher'ın e, kralıdır. Kendisinden çok memnunuz arkadaşlar. E, umarım bir sonraki seçimde bir daha kazanır. Desteğimiz o Trabzon'dan yana bu arada. Nalan lütfen videodayız. <clears throat> Bize çok güzel bilgi video bilgi soruları soruyor. Hep araştırıyoruz falan, böyle ilginç şeyler yapıyor. Çok ilginç bir adam. Ha, başını sıkıştı mı mesaj atın, size pot verir, her şeyi verir arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntınız yok. Umarım online ve beni görmüştür kendisi. Geliyor, geliyor. E, E M C'ler geliyor. Düşür, düşür. Nalan düşür. Nalan düşür. Girdi. Nalan girdi. Hadi, hadi. Ah be, önünden geçti.
Kanki onu bana bırakın da ben düşüreyim bari.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Bir artı haline döner misin?
Tamam, dönüyorum. Abi bu arada Priest olduğum için herhangi bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Ee, benim olayım bu. P K'da atamıyoruz. Yeterince seviyeye sahip değiliz. Geliyor, geliyor. E M C'ler geliyor. Hazır mısın? Hazırsan başladım. Kırdım. Hadi. Ah be, gram. Aha, kestik.
Aldım.
Kestik. İşte arkadaşlar bu şekilde. Bakın ilk National Point'imizi aldık. Bu şekilde. Batuhan nerede öldün? Aşağıda bizim kapıyı kırmaya çalışıyor.
Adamlar içeride kanki.
Hmm. O zaman ne yapıyoruz? Ben burayı tutayım abi. Sen bana bir seviye verir misin? Mage'ler düşecek şimdi oraya, merak etme.
Reis adamlar geldiler. Arkamdalar.
Düşür düşür düşür. Hoppa. İkinciyi de aldım arkadaşlar kütükten. İkinci kilidi aldım.
Hem dön. Hacı adam arkanda.
Tam sıkıntı yok. Beni, beni Commander gördü ya, kaçıyor.
Tamam. Şimdi şey atıyorum size. Buff atacağım arkadaşlar. Town atın, birlikte çıkalım. Town atın, birlikte çıkalım. S V ver. İki tane kill var, ikisini de ben aldım lan. Batuhan sadece kütük at. Bak burada kütüğü salla. Kütük savaşına hoş geldiniz. Bak bu Karus Tower'ları da kullanılıyordu eskiden. E, hepimiz aynı yere gitmeyelim arkadaşlar. Diğer tarafı da kullanabiliriz isterseniz.
Zafer var orada.
Zafer orada mı? Tamam. Ah. Devam. Adam var mı hiç sağda solda? Var. Lilul diye bir adam var da piyasada yok.
Piyasada var. Geldi.
O bu nereden geldi ya?
Arkada.
Evet, at öldü.
<clears throat> Kütüğe getir lan, kütüğe getir. Kütüğe getir.
Bas sen kütüğe doğru çekin. Kütüğe doğru çekin.
Benden hızlı hiç kimse tanıtamaz.
Şey yapalım. Evet arkadaşlar, klanımın duyurusu şey e, kanalımın duyurusunu yapıyorum. Arkaya gelin, arkada. Town atın, herkes town atsın. Town atın.
N B C'leri mi kesiyorlar?
Evet, bizim oradalar.
Hemen kütük yollayalım.
Keeper'ı kesmeye çalışıyorlar. Keeper'da toplanın. Benim S V'm yok bu arada. Nalen burada kalalım olmadı. Hop bir, bir kere daha geldi. N P. Geliyorlar. Adamlar geliyor. Ben diğerine duruyorum. S V versene Nalan. Aa, Nalan piyasada yok lan.
Siz önde misiniz ya? Abi.
Abi biz Tornat arkadayız. S V. S V ver. S V ver. Loop at. S V ver. Loop at. Efendim dinliyorum seni. Eyvallah. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şey yapmamız lazım. Sağdaki soldaki kütüklere gidelim. Bir tane daha kütükten kill aldık bu arada. Burada, burada herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Keeper atak yok. Burada E M C yok. Devam edelim abi. Biraz önce gittiğimiz yerlere gidelim. Gelin. Bak bu buradaki kütük kütükleri atın buradaki. Neyse. Başka biri gitti attı.
Yok zaten bu şey yok abi.
E M C yok.
Duman yok.
Değil mi?
Aynen atanın
E M C yok. Herhangi bir E M C gözükmüyor. Loop atın.
Kapı önü, kapı önü, kapı önü.
Kapı önü at şeyleri.
Çabuk gel lan, ırk var kapı önü.
Tam kapı önü. Tamam kardeşim. At şeyi. At.
Yuvarladım ben.
Hadi. Hadi N P. Hoppa. Bir tane daha. Sen, karşıda bizden biri var mı karşıda? Nalan.
Var var Zafer var.
Tamam. Doğduğu an atıyoruz abi. Hiç bekletmiyoruz. Biz tıklamamız lazım. Bak bu adamlar da burada. Batuhan sen ne yapıyorsun aşağıda abim?
Yürek yok.
elli level, elli dokuz level savaşı değil bu. At kanka kütüğü. Sendeler. Hepsi sende.
Tamam. Atamadım.
Atamadın mı? Biz de sanki biz attık gibi duruyor.
Adam içindeydi. Zaten adam yok, şey yok orada. Duman yok etrafta.
Tamam. Ee, kütük savaşlarına hoş geldiniz. <laughs> Videonun şeyini böyle yapacağım. Kütük savaşları.
Başlığı böyle oldu.
Şu an Elmorat yeniyor değil mi arkadaşlar?
Hadi o yukarıdaki tam gerçeği göstereyim mi? Ben bilmiyorum ya.
Salkım söğüt. Akıyordu su, gösterip aynasında söğüt ağaçlarını. Salkım söğütler yıkıyordu suda saçlarını. Yanan yalın kılıçları çarparak söğütlere, koşuyordu kızıl atlılar güneşin battığı yere.
Koşuyordu kızıl atlılar güneşin battığı yere.
Birden yine kuş gibi, vurulmuş gibi, kanadından yaralı bir atlı yuvarlandı atından.
Çağırmadı. Gidenleri geri çağırmadı. Baktı yalnız dolu gözlerle uzaklaşan atlıların pırıldayan nallarına. Ah ne yazık, ne yazık ki ona dört nal giden atların köpüklü boynuna bir daha yatmayacak. Beyaz orduların ardı nal sesleri sönüyor perde perde. Atlılar kayboluyor güneşin battığı yerde. Atlılar atlılar kızıl atlılar,
Kanki şu atı götüreceğim.
Şşt, en güzel kısmı.
atları rüzgar kanatlılar, atları rüzgar kanat,
Lütfen. Geliyor. Ateş. Ateş.
Dedim de çok geç gitti ya.
atları rüzgar,
Ateş et. Ateş et Nalan.
at. Rüzgar kanatlı atlılar gibi geçti hayat.
O da geç gitti.
Akarsuyun sesi dindi, gölgeler gölgelendi, renkler silindi, siyah örtüler indi, mavi gözleri sarktı salkım söğütler, sarı saçlarının üzerine.
Damage yiyorum. Tam sıkıntı yapmayın. Sıkıntı yapmayın. Sadece şeyi atın. İ- inin aşağı, adam ezik. Ton attı.
Ağlama salkım söğüt, ağlama, kara suyun aynasında el bağlama, el bağlama, ağlama.
Abi bu adamlar içeriye nasıl giriyorlar böyle?
Son şu atlılar kısmını bir daha alıyorum beyler. Konuşmayın.
Perde perde, atlılar kayboluyor güneşin battığı yerde. Atlılar atlılar kızıl atlılar, atları rüzgar kanatlılar, atları rüzgar kanat, atları rüzgar, atları at. Rüzgar kanatlı atlılar gibi geçti hayat. Akarsuyun sesi dindi, gölgeler gölgelendi, renkler silindi, siyah örtüler indi, mavi gözlerine sarktı salkım söğütler, sarı saçlarının üzerine.
A- adamı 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 adama destek.
Ağlama salkım söğüt, ağlama, kara suyun aynasında el bağlama, el bağlama, ağlama.
Nalan artı açını verdim abi. Bu kapıdalar, bu kapıdalar, bu kapıdalar. Çok kasıyor ya. Bilgisayar çok kasma. Bu ne ya? Windows Exe A P hep çöküyor. Çok kap- Gel abi.
Yan kapıda mı lan?
Evet ama ben şey şeye gideceğim. Adamların üstüne şey atacağım. Nalan hiç gitme abi. Şuna, şuraya nasıl çıkılıyor buraya? Town atıp geleceğiz değil mi buraya? Bir N P'mizi daha aldık abi. Güzel. Devam.
Adamlar kapıyı Konuyu çok yaşıyorlar abi.
Şu bir. Şunu kırıp attık. Şimdi gidiyoruz. Adamlar bizim diğer kapıda ya. İmmo- kaçıyor, kaçıyor. Herkes kaçıyor. Şöyle.
Zafer. Otur abi otur.
YouTube Efe Çoban'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yukarıdan da yazdım. Şimdi ne yaptık? Son durumumuz ne? Potunu şu adama artı verelim. Yukarıdan ismimize geçtiğimize göre. Arkadaşlar hiç ben internette command, işte Commander olma videosu görmemiştim. Herhalde bu internet dünyasının ilk videosunu çekiyorum bu konuda. Herhangi level'da olabilirsiniz. Fark etmez. Herhangi bir e, N P'de olabilirsiniz. Geceliğin klan başkanı olarak girin. Çok büyük bir ihtimal içeride kimse yoktur. Ve siz muhakkak Commander olacaksınız.
Şunu da hatırlat, yani G beş klanla bile olabiliyorlar.
Evet arkadaşlar, G beş klanla bile olabiliyor. Şahsen gördüğünüz gibi B-, G beş klan. E, fakat G üç klan biz çok çabuk kastık bir anda N P. E, yakın zamanda görürsünüz. Çarşamba günü veya perşembeydi rest saati. Rest geldiğinde göreceksiniz klanımızın G kaç olduğunu. Biz legal klan olarak e, kardeş A F K kalmazsan sevinirim lütfen. Lütfen atarım partiden.
Dedi mi?
Evet git git kütük mütük devir. Hadi hadi. Brrr. <laughs> Evet arkadaşlar. Ne diyordum ben? Legal klanı olarak yavaş yavaş geliyoruz. Bu klan arkadaşlar hangi serverdaydı? E, Buton serverda kuruldu bu klan. Klan. E, Gia, Manes. E, ondan sonra aslında çok fazla serverda kurulmamış. <laughs> Bu serverlarda çok iyi iş yaptı. Ronakland B S klanıydı. Cypher'da base olmadığı için Ronakland Base. Bizde yapış ona. Yapış ona lazım. Atıyorum kardeşim, herkese atacağım bir saniye. Aa, aşağıdalar, aşağıdalar. Sağdan soldan Nalan it. Nalan vur. Nalan adamsın. Ah kaçtı. Nalan adam nasıl köpek, nasıl kaçıyor? Hadi aslanlarım. Hadi yiğitlerim, ben inemiyorum. İnince direkt vuruyorlar. Koçlarım inin. Şunu da alalım partiye de K S gitmesin. Hop. Nalan düşür.
Şevki. Hadi kardeş aranızda senkronize olun. T S'niz var abi. Batuhan tohumda A F K kalma abi. Git kütük at.
Çünkü şu anda orada bir tane Assassin biri var. Onu kesiyor bekliyor. Keşke yetmişe girseymiş.
Keşke yetmiş level çarlarımıza gireydik daha güzel olurdu fakat girdik artık. Burada değiller bu arada. Biz ön keeper'lara geri dönelim.
Bak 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 şurada adam.
Batu'ya sor bakalım nerede öldü?
Batu nerede öldün?
Geride hemen arkada bak. Keeper'ın yanında.
Tamam, keeper'ın yanında.
Öbür tarafına geçti Keeper'ın.
Orada bir tane Assassin biri var. Sanki gelen geçeni tekliyor.
Biraz esne esne böyle gel. İç, bana doğru kaç. Bunu yapacaktım. Bak sen yemleyeceğim, ben buradan vuracağım abi. Neden sürekli herkes T'ye yazıyor birbirinize? Hemen vereceğim. A C'niz buyurun. Nalan ne ara öldün ya? Aa içinizde. İçinizde bu tarafa çekin. Bu tarafa çekin. Aa dur. Kütük, kütük yıkabilecek miyiz acaba? Kütük yık. Dur. Geliyor. bir, iki, üç. Verdim. Verdim. Oyala. Ve öldü. Goodbye. Aa ölmedi. Öldü mü? Haha! İşte bu arkadaşlar. Bu bu. Oyalayın. Çekin abi. Sağdan soldan çekin abi. Benim Akimo yatıyor. Akimo'yu kimse yatıramaz. Lulu Lulu Lulu. Lulu abi. Lulu düş. Lulu düş. Lulu düş. Çok iyi. Al Akimo kardeş. Hel. Aa gördüm adamı geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Attı, attı. Hadi öl, öl, öl. Ölmedi. Orada büyük V S var. Dım dım. Batuhan orada bir şey varsa at aşağı abi. O aşağıda büyük V S var. Batuhan ben yemleyeceğim. Gel sen bunu çalıştır. Batu gel. Ben yemleyeceğim. Tamam mı? Ben yemliyorum kendimi. At abi. At abi. Dur. Attın mı? At abi. Ah be. Olmadı ya. Olmadı.
Bıraksan bana.
İkinci doğduğu zaman söyle. Getiriyorum. Getiriyorum. Getiriyorum tontişimi. Gel aşkım. Anam bu ne vurdu? Anam ne vurdu? Eyvallah bro. Nalancım. Ne çabuk öldün yine.
Adam artı artıya şu an.
Batu at, orada bir sürü adam var.
Bombalarım ben yalnız fark ediyorum.
Oğlum bizim şeyde bir tane daha Commander varmış lan.
Partide var.
Aynen. Görmemiştim valla. Hoş geldin bro. Gel iki atlı koşalım. Nalan yine öldün. Bot motor beyler. <laughs> Atın bunu. Bak, getir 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 getir. Attım. Aldım intikamını.
Var.
Abi onu sen oyala. Buraya çek. Çek buraya abi.
Bana artı artı şey var mı şu anda? Küçük.
Kütük yok. Kütük yok ama doğdu doğacak. Ne yazıyor? Excellent job match ne demek lan bu? Ne diyor?
Salla salla kütüğü.
Teneffüs bekliyorum abi.
Tamam. Attım attım kütüğü attım. Attım kütüğü. Aldım bir tane. Kütük yok, kütük yok, haberiniz olsun. Kütük yok. Verdim sana elini. Diğer kütüğü atın. Okey. Te- çekin adamlar. Adamları çekin, kütük doğacak. Bu tarafa doğru çekin. Diğer kütüğün başında Nalan mı var? Süpersiniz. Abi git sen de. Adamları trolle git. Çek buraya. Çek buraya. Çek buraya.
Kütüğü bekle.
Ay özür dilerim, tıkladım. Çok özür dilerim. Gel. Getirin adamı. Akim, Akim onun oradayım. Aha adamları gördüm. Şimdi atacağım. Buraya çekerseniz atacağım.
Bekle bekle şunu at.
Çok yaşa kardeşim benim. Hazırsanız bekliyorum. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Dururu. Oo beyler.
Bu savaştan sonra Yapılmıyor galiba değil mi? Diğer köy.
Arkadaşlar hiç E M C kalmadı. Bu nasıl taktikle gördünüz. altı yüz oldu. beş sekiz yüz küsürle gelmiştik. Öl kalk öl kalk bir şey oldu ama sağ, sağ tarafta kastık ayrıyetten. Commander olarak bir şey daha yazalım abi. Legal klan olan herkese iyi geceler diler. Bekle. Bekle şimdi. Öne doğru çık. Kütük doğuyor. Adamları şey yaptıracağız. Gel abi. Abi diğer taraftaki kütüğü atın. Diğer taraftaki kütüğü atın.
Zafer var.
Dur. Bastım. Bastım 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 bastım. Bastım. Ne oldu? Ama hepsi geçti ya. Önceden düşünmek lazım.
Yani bir altı gelen.
Arkadan arkadan.
Abi gitmeyin. Kütük, kütük, kütük savaşı yapıyoruz. Yapmayın arkadaşlar. S V verip git. S V verip git.
Sadece kalabalık yapmamız gerekiyor.
Hadi Puma. Bizdesin gülüm. Bir. Şimdi benimki sıra. Hadi iki. Gelmedi. Lulu mu? Hiç sevmiyordum zaten onu adamı. Gel abi. Arkadaşlar ben çıkacağım. Çıkmadan son olarak ee,
Kale savaşı olmak istiyorum.
Kale Savaşı'ndan adaş geliyorsunuz şuraya. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalımın kanalımda daha yeni videolar görmek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bir sıkıntınız, bir derdiniz olursa Cypher serverında King Soul P M'inde ve King Passenger P M'inde oynuyorum. Klanımız Legal klanı arkadaşlar. elli dokuz level'lık bir klan fakat çar, artı yetmiş çarlarımız da var. Ee, sekizden öğle, öğle beş altıdan itibaren yetmiş level çarlarımıza giriyoruz. Akşam birden sonra Arderim çarlarımıza giriyoruz. beşte altıda bitiriyoruz. Bu saatlerde online'ım. Hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada savaşı kazandık. Sebebi King Soul ve Legal ailesi.
No, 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 no.